Ne haber federallerim? Burçlarda sıra geldi paşaya. Paşam, rahat mısın? Yedin mi 5 çeşit yemeğini? Boğa abisi demek, konfor demek. Yani her yerde yazılan çizilen bu. Sanki boğalar pasos iki taşağına denk geziyor. Çevrenizde varsa boğaya sorun. Altına mı yatırıyor, bitcoin mi alıyor? Nereden çekip mangırı nereye zıplatıyor takip edin. Bilirler o işleri.
Yok ya.
Ne?
Nasıl sallıyorsun ya? Sami dayı mı biliyor para işlerini?
He.
4 kere battı.
İsterse 14 kere batsın. Bu sadece çıkabildiğini kanıtlar. Biz en son sıkıştığımızda kimden borç aldık lan? Hani bir hafta aç kaldık. Avlanmaya gidecektim neredeyse.
Sami dayıdan almıştık da yani.
Başka sorum yok. Mersi. Para işini kimin bildiği belli. Bak, borcu veren o. Bu kadar basit. Aa, iştah da tutuyor bak. Boğa abisiler başı çeker bu konuda. Sami dayıyı açlıkla sınamayacaksın. Merhametlidir, borç verir. Ama ıssız adaya düşsek mesela alır antrikotumuzu. <laughs> İkinci gün kafama bir taş, uyandığımda götüm çoktan mangaldadır. Baharatı ekiyordur. Kibardır da Sami dayı. Pardon Kamilciğim der. Şekerim düştü de izin ver götünü yiyeyim. <laughs> Evet. Boğanın cebi dolu olacak ha. Yoksa al sana burnundan soluyan bir boğa. Peşine takmayacaksın. Bir de onu riske sokmayacaksın. Boğa abisi öyle boş beleş maceraya girecek. Tehlikeli alanları da alacak. Mümkün değil. Hani kavgaya mı gidiyorsun? Boğayla gitme. Yalnız git daha iyi. Hiç olmazsa marizini yer dönersin. Boğayla gidersen riske girmez, o da iki tane çakar sana. <laughs> Vay abim, sana bir şey mi yaptı bu? Çat! Boğa abisiler ritüellerine düşkün, alışkanlıklarını bozmaz. Koymuş kayıntısını, açmış maçını izleyecek. Onun kafasını sikmeyeceksin beybisi. Toprak grubunun sabiti, radikal değişiklikler yapmaz, çok dürtülmeye gelmez. Mesela bir boğa var bizim emlak ofisinde, gencecik çocuk bir de.
Sercan Boğa mı?
Evet, patronun oğlu olmasa 9 kere kovulurdu. Müşteriye bir kontrat imzalatacak, arada yemek molası veriyoruz.
O kalemi oradan alıp oraya koyana kadar şişiyorum ben. Hani 30'la giderek trafiğin mına koyanlar bunlar işte. Sanki hiçbir yere yetişmiyor. Sanki biz öleceğiz sadece. Onlar 400 yıl yaşıyor. Ya da bırakır arabayı caddenin ortasında mesela, girer restorana yemek söyler. Arabalar kuyruk olmuş, kornalardan cadde çınlıyormuş. Paşam kuru fasulyeye fokus. Hacı, acı biber var mı? Kuru fasulyeye az acı. <laughs>
Kamil, boğalarda seks hayatını konuşmadın hiç.
Ne oldu Feride? Ağır ağır, yavaş yavaş deyince canım mı çekti?
Yok be, koşmadan sevişen var mı merak ettim de. <laughs>
Nankör karı. Beyvisi, bir boğa abisini gözünü kestirdiysen, boya yüzünü gözünü, tak kirpiklerini, giy leopar desenli bluzunu, al dora çantanı. Boğa abisi sana doğal ol der ama frapan sever. Yeme bunları sakın. Sen lollipop gibi ol. Nal gibi açılır onun gözleri.
Yine salladın Kamil, Servet de boğa. Ama karısı ruj bile sürmez.
Karısı değil artık. Haziranda boşandı onlar. <laughs> Ya Feride, gol yemelere doyamıyorsun.
Aa.
Boğa abisileri ayrıca çok çekicidir. Biraz hımbıl olabilirler, idare edeceksiniz. Ama sert ve şey böyle...
Maskulen.
O ne be?
Erkeksi demek, Fransızcadan geliyor.
Heh, bak varmış Türkçesi işte. Fransız mısın sen? Louis mi senin adın?
Manipülasyon niye diyorsun o zaman?
Ha.
O Anadolu'nun bağrından mı geliyor?
Lan manipülasyon Türkçesi 2 cilt. Adamı delirtme. Senin yüzünden bitmiyor bu burçlar Feride.
Ay boş ver, boğalar dinliyor zaten. Bir aceleleri yok. <laughs>
Ama ben koçum manyak karı. Benim var acelem. Boğa değilim ben. Sikeceğim şimdi yorumunu da analizini de Instagram'ında. Yeter lan. Boğa babysiler. Arkasına Venüs'ü almış cömert, merhametli, güvenilir babysiler. İstikrarlı, kararlı, sadakatli babysiler.
Bak bak bak. Vay canına, ne kadınlar var.
Ne zannettin Feride? Hem de sabırlıdır boğa kadını. Başladığı işi bitirir.
Ha, Cavidan teyzen gibi mi?
Feride keyfimi kaçıramayacaksın. İlacımı aldım, çok tatlıyım, kafam dünya güzeli.
Cavidan teyzem boğa ve ben daha bir iş bitirdiğini görmedim.
Başladığını gördün mü ki? Başlamıyor ki bir işe. Başlasa bitirir. Koyduğun yerde bulursun teyzemi. Konsol gibi. <laughs> Boğa beybisi ne aklını dinler ne kalbini. İkisini birlikte dinler. Aklıyla kalbi buluşacak. Trip de yapmaz çok. Bokunu çıkarmaz yani. Minik bir kapris, sonra yine stabil.
Kardeşim, bu boğa burcu kadınının yok mu hiç kötü özelliği?
Bir boğa beybisi bekler ki sen anla yani. Açık açık söylemez.
Sevişmek isteyince mi?
Hayır lan. Yani her konuda. Anlaşılmayı bekler. Bıdır bıdır konuşmaz.
Yatakta mı?
Yatakta Feride. Aldım mesajı ben. Git beni yatakta bekle. Soyun geliyorum. Bah!
Allah belanı versin Kamil. <laughs>
Feride bir daha bizi bölmesin diye boğa kadınının seks hayatından söz edeceğiz. Yoksa benim seks hayatım bitecek. <laughs> Eğer bir boğa kadınını gözüne kestirdiysen abisi, öyle hemen fanfin beklemeyeceksin. Zor güvenir boğa beybisi. Bir de sakin olacaksın. Hani filmlerde olur ya, öpüşürken bir yandan soyunurlar falan. Birbirlerinin gömleklerini çıkartırken kapılara çarpa çarpa yürürler. Oradan oraya düşerler. Tabak, tencere, alayı yerlere dökülür hani. Sanki sonra başkası toplayacak mına koyayım. İşte o ihtiras boğa kadınında yok.
Ya sen nereden biliyorsun Kamil? Allah Allah.
Hepsiyle yattım Feride. Takside soruyorum herkese sevişelim mi diye. Not ediyorum yanıtları. Gerizekalı bu ya. Yani boğa beybisi rahatına düşkün. Güzel güzel açarsın yorganı, girer altına, rahat pozisyonlar seçersin. Üste çıkmaz mesela. Orada mesai var. Altta rahat rahat yatmak varken. <laughs> Şaka yapıyorum lan. Arada yapacağım. Tabiatım böyle. Boğa beybisiyle evlenince de kolay boşanmayı bekleme. Bir de çok güzel yer.
Oha Kamil, ne yapıyorsun ya?
Ne be? Ha, lan güzel yemek yer diyorum. Meşhurdur boğaların zaten.
Ha, onu mu dedin?
Sen ne anladın geri zekalı? Aklın fikrin zikişte mi senin ya? Bak ağzımı bozdu durup dururken. Yayının içine sıçtın ha.
Ha, sanki çok temizdi ağzında ben bozdum.
Lan ben argo konuşuyorum. Sen porno düşünüyorsun. Allah'ın gereksizi. Siktir git, bir daha ben yayındayken girmeyeceksin içeri. Rahatsız. Bir boğa beybisi sevdiği yemeği dünyadaki son günüymüş gibi yer. Boğa beybisiler kolay kızmaz ama kayışları atınca da yerine takmak zor olur.
Tıpkı boğa abisiler gibi. Siz siz olun, kızdırmayın boğaları. Angelina Jolie çıplak çağırsa aç karnına gidip ellemez boğa. Senin götünde ayı bağırsa rostosu bitmeden gelemez boğa. Dert dinlemeye mi geldi dünyaya? Ona eğlence vardı, eller havaya. Hem yorgun hem de açsa aman ha, atalım mezgitleri tavaya.